Merhabalar arkadaşlar. Türkiye Norveç maçını ve Türkiye Letonya maçını değerlendirmek için karşınızdayım. Öncelikle helal olsun bizim çocuklar demek istiyorum. üç sıfırlık net bir galibiyet. İyi ve doğru oyun. Dünya basında da yer bulduk. İsim isim olarak da takım olarak da bizden söz ediyorlar. İnşallah bu böyle devam eder. Hep dünya basında iyi şekilde yer alırız. Çılgın Türkler neler yapıyor derler. Korkusuz Türkler neler yapıyor derler. E, Haaland'ı, Odegaard'ı, Sörloth'u izlemeye gittik. Çağlar'ı, Ozan'ı izledik diyen bir <laughs> İspanyol gazetesi vardı. Çok hoşuma gitti bu. İnşallah hepsini daha çok izleyeceksiniz. Bizim oyuncularımızı izlemeye geleceksiniz. E, ses getirmeye devam edeceğiz söylediğim gibi. Gruptaki psikolojik üstünlüğü artık tamamen ele geçirdik. Ben beraberlikte dahi psikolojik avantajı sağlarız diyordum ama şu an tamamen e, grubun lideri biziz. Grubun belirleyicisi biziz. Grubun favorisi biziz. E, ne mutlu. E, Norveç maçında, e, Hollanda maçında bir temel atacaklarını söylemiştim bu kadronun, bu çocukların. O temelin üstüne Norveç maçında dedim ki birinci katı çıkarlar. Bence ikinci katı da çıktılar. E, Letonya maçında e, dünkü galibiyetle e, kazandığımızı düşünüyorum. Bu özgüvenle e, Letonya'ya puan kaybı yapmayacağız, yapmamalıyız. İkinci katı da çıktı bu çocuklar. Artık e, üçüncü kat için e, çalışmalara başlayamayacaklar. Tabii yine ligler başlayacak ama en azından mental olarak tabii hiçbir maç oynanmadan kazanmıyor. Önce sahaya çıkıp mücadele edeceğiz. Ondan sonra inşallah Letonya'yı da yenip e, bu binanın katlarını çıka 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 e, neden bir final olmasın, neden bir kupa olmasın? Çok fazla dillendirmeye gerek yok. E, umarım olur. Biz de bu videoyu daha sonra hatırlar, tekrar tekrar izleriz. Ben söylemiştim e, derim. <laughs> Bundan da çok mutlu olurum. Biz söylemesek de inşallah e, bir kupa alırız, bir final oynarız da biz söylemeyelim, hiç sorun değil. <clears throat> Sadece inanıyoruz, destekliyoruz milli takıma bu konuda. E, başka maça dönecek olursak maç on bir kişi öncelikle iyi savunma yaptık. on birde on bir e, topun arkasında kalmayı başardık. E, maçı on bir kişi tamamlamak çok önemliydi. Bunu başardık. E, skor olarak maça golle başladığımız için tabii bunun e, büyük artısı oldu. Ben biraz daha fazla toplu oynayan taraf biz olurduk diye düşünüyordum ama e, bir sıfırla başlayan bir maç olunca top biraz onlarda kaldı. Bu da problem değil. Yani golle başlayalım, e, pası onlar yapsın. Sıkıntı değil sonuç üç puan olduktan sonra. Ancak hocaya bir birkaç eleştirimiz olacak. Tabii ki sesimiz henüz hiçbir yere ulaşmaz.
Bizi duyacak pek kimse yok şu anda. yüz elli tane takipçim haricinde. Ama biz gene içimizden geçenleri, fikirlerimizi söylemeye devam edeceğiz. E, alınan, toplamda atılan yedi gol ve alınan altı puan var ama e, hücum oyununda çok eksik olduğumuzu düşünüyorum. E, yapacağımız eleştiriler de tabii ki yapıcı ve e, bizi ileriye taşıyacak şekilde olacak. Zarar verecek hiçbir yorum <laughs> yapmayacağız. E, doğru zamanda başarılı giderken doğru zamanda yapılan eleştiriler e, sizi daha başarılı kılar. Biz sadece bunu yapmaya çalışıyoruz. E, hücum konusundaki aksaklıkların en büyük, çok eksiyiz yani hücum oyununda. yedi gol var ama pozisyon üretemiyoruz. Pozisyon zenginliğimiz hiç yok. Yani şahsi fikrim. E, bu da e, bekler ve özellikle kanat oyuncularımızdan kaynaklanıyor. Çünkü kanat oyuncusu konusunda da sıkıntılarımız var. E, umarım bir an önce <clears throat> e, Cengiz gelir bu takıma artık. E, Cengiz'in yanında Efecan, Deniz Türüç, Halil gibi isimler de performansını yükseltip e, formalarına kavuşurlarsa, forma şansı bulurlarsa hücumdaki etkinliğimizin de artacağını düşünüyorum. Hızlı kanat oyuncularına muhakkak ihtiyacımız var. Hücum oyununda bir şeyler yapabilme adına. Ee, bir de hocaya yapacağım bir diğer eleştiri, yani adamı da <laughs> e, diyecek bir şey yok, çok başarılı, tebrik ediyorum. Sadece oyun okuma, oyuncu değişikliklerinde, oyuna müdahalede biraz e, geciktiğini düşünüyorum iki maçta da. Çok uyuduğumuz dakikalarda, yani artık maçın tamamen pas haricinde pozisyon da vermeye başladığımız dakikalarda aksayan bölgelerde aksayan oyuncuları biraz daha erken müdahale etmesi lazım. İlla gol yemek gerekmiyor veya illa çok bariz hata yapmasına müsaade etmemek lazım oyuncuların diye düşünüyorum. Ee, çok yazılan çizilen Haaland, Sörloth, ben de demiştim önlem almak çok zor iki isim diye. Ee, ancak sahadan sildik. Ee, yani top yüzü göremediler. Bunda da e, Çağlar zaten inanılmaz oynadı. Keza e, Kaan zaten çok beğendiğimiz stoper. E, inanılmaz eksiksiz kusursuz oynadılar. Bir de yanlarına ben Okay yazıyorum. O orta sahadaki pas bağlantısını e, hiç yaptırmadı. Orta sahadan hiç top alamadı. Haaland ve Sörloth sürekli kendilerini kanatta falan atmaya çalıştılar ama o da olmadı. Yine e, Hakan ve Yusuf da mücadele etmeye çalıştılar. Çok arka tarafa gelmeyi seven iki oyuncu değil ama burada da e, Kenan, Kenan e, oyunun savunma kısmında inanılmaz işler yaptı. Böyle maç izlerken çok kızdım Kenan'a ama e, şöyle biraz daha geri çekilip bakıp düşündüğümde, çünkü pozisyon değil, alışık olduğu bir oyun sistemi değildi ama hocanın verdiği görev muhtemelen Yusuf ve Hakan'ın daha az geriye geleceği için Kenan'a dedi çok gitme, kalabildiğin kadar rakibinle kal, yakın oyna. Kenan da bunu gerçekten e, harika oynadı dün. Ayrıyetten tebrik etmek lazım. Eminim ki hücumda kendi pozisyonunda, kendi e, oynamaya alışkın olduğu pozisyonda oynadığında da bize gol ve asist olarak, skor katkısı olarak katkı yapacaktır.
Ozan Tufan müthiş bir gol, jeneriklik bir gol. E, onun haricinde yine müthiş diyorum. İlk golü de e, oralara kadar çıkması, e, pozisyon takibi, hücuma da destek vermesi, skor da yapıyor. İki skoru var. Ancak bir eksikliği artık şu oyunu doksan dakikaya yay bu Ozan. Yani ne zaman doksan dakika e, çıkarabilecek duruma geleceksin? Eleştirmekten edemiyorum. Eleştiri seviyorum. Ama yani istiyoruz ki bu oyun aklı var çünkü. Bir oyun zekan var, bir kaliten var, bir kumaşın var. Bunu doksan dakikaya yay. Yani milli takımımızın ihtiyacı olan bir oyuncusun. Dersen ki yine Taylan mı Ozan mı videomda söylemiştim. Gene Taylan derim ama e, Ozan hep böyle oynasın. Biz Ozan'ın yanına kim oynar diye düşünelim. E, yeter ki böyle goller atmaya devam etsin. E, Çağlar maçın lideriydi bana göre. E, iki gol Ozan atsa da, Yusuf'un iki golde payı olsa da bana göre sahanın e, lideri, oyunun lideri e, Çağlar'dı. Çağlar'a bu konuda eşlik eden üç isim daha var diye düşünüyorum. Kaan zaten yanında eksiksiz kusursuz oynadı. Bir diğer yanında Umut Meraş ve önündeki Okay. Yani bu dörtlü müthiş maç çıkardı. Kaan, Umut ve Okay isimlerinden kat kat fazla, kat kat büyük top oynadılar diye düşünüyorum. İnşallah onlar da bu şekilde devam ederler. Ne söyleyebiliriz başka maçla alakalı? Şöyle notlarıma da bakıyorum. E, ligde oynayan kanat oyuncuları <laughs> ve bekler için yani çalışın. Şurada ligin bitmesine dokuz hafta var. Bu milli takımda forma şansı bulmak e, kanat ve bek oyuncular için kolay. Bence yani bir dokuz haftayı iyi geçiren bir kanat oyuncusu e, forma şansı bulabilir yani. Şu an Efecan nasıl bu milli takıma girdiyse ilk yarıdaki performansıyla ve tabii Alanya'da uzun süredir oynuyor. E, nasıl Salih e, orta saha için formayı zorluyorsa diğer kanat oyuncuları, diğer bek oyuncular da bu forma için savaşmalı e, ve başka isimlerin de milli takıma dahil olması gerektiğini düşünüyorum. Olacaktır da inşallah. Cengiz, Deniz Türüç, Efecan, Halil, e, kanatlarda aslında sayabileceğimiz isimler var ama ne istenilen noktadalar e, ne de e, performans olarak da yani Halil'in hiç milli takım deneyimi yok, daha bilmiyoruz. Eleştiremeyiz, ligde iyi gidiyor. E, Efecan oynadığı maçlarda e, çok mücadele etti. Gerçekten bu formayı istiyorum mesajı verdi. Deniz Türüç e, bir standardı ol, olmadığı için bence forma şansı bulamıyor. İyi gününde çok etkili.
E, free kick de atıyor, duran topta kullanıyor, adam eksiltiyor, şut atıyor ama e, bir standart yok. Hani altmış beş dakika Deniz şunu oynar diyemiyorsunuz. Bir tek Cengiz var elimizde. Cengiz de bir türlü e, sağlıklı bir Cengiz veyahut da işte gittiği takımda düzenli oynayan bir Cengiz'le milli takımda oynayamadık. Hep bir yerden bir eksiği oldu. İnşallah e, bir sonraki milli takım e, kampında bu dört isim de kadroya dahil olmuş olur veya e, yanlarına başkaları eklenmiş olur. İşte daha iyi performanslar gelir ki o zaman hücumda e, çok etkili bir milli takıma dönebiliriz. İyi savun, iyi e, hücum oyuncularımız var. Burak, Cenk gibi forvetlerimiz var. E, Kenan keza oraya kayabilir. E, Letonya maçıyla alakalı da bahsedecek olursak e, zaten söylediğim videonun başlarında da e, artık okyanusu geçip derede boğulmamamız lazım. Bu da milli takım hastalıklarından biriydi. İşte büyüklere kazanabiliyorduk ama hep e, elendiğimiz yerlerde, gidemediğimiz yerlerde daha bizden alt seviyede e, ufak takımlara kaybettiğimiz puanlarla elendik hep bu zamana kadar. Artık bunun olmaması lazım. E, maçla alakalı da bence bu maçta e, kanatta Kenan'la başlamayacaktır. Kadroyla alakalı çok detay vermiyorum. Şenol Güneş çünkü e, maç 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 analiz yapıp e, oynayan bir hoca ama e, ve kazanan kadro hani bozulur mu bozulmaz mı, bu da büyük tartışma konularındandır. Şenol Hoca'nın bunlara takılmayacağı e, seviyede artık. E, ama Kenan yerine Deniz mi olur, Halil mi olur, e, başkasıyla başlayacaktır diye düşünüyorum. Farklı bir oyun sistemiyle başlayacaktır diye düşünüyorum maça. En az iki fark atarız Letonya'ya. E, rahat kazanırız diye düşünüyorum. İnşallah e, maçı yine ilk iki golü ilk yerden atarız, erken koparız ve farklı bir şeyler deneyebilir e, hoca. Ne bileyim ikinci kırk beşe çift santrforla başlayabilir. Veya işte klasik dört dört ikiye dönemiyoruz işte kanat oyuncularımızın olmayışıyla ama farklı bir sistem, farklı şeyler deneyebiliriz. İnşallah da bir antrenman maçı gibi olur. Daha farklı kazanırız. Ee, ben hocanın yerinde olsam çünkü Letonya maçını Hollanda maçından da Norveç maçından da daha büyük görürdüm. <clears throat> Takımımı da kesinlikle <clears throat> takımımı da kesinlikle bir final havası, bir final maç havasında hazırlardım bu maça. Çünkü burada e, alacağınız üç puanla birlikte net bir oyun, güzel oyun, bol pozisyonlu oyun, iyi hücumla oynanacak bir oyunda artık bu milli takım e, bundan sonraki maçlara çok daha farklı havada gidecektir. Ama burada oyunda bir soru işareti olursa üç puan gel. Her halükarda üç puan alacağımızı varsayıyorum. Başka bir şey düşünmek istemiyorum. E, yine e, sıkıntı yaşatacaktır bize zor deplasmanlarda veya kapanan e, takımlara gittiğimiz zaman. Net oyunlu güzel bir üç puan almamız lazım Letonya'dan. Böyle de olacağını düşünüyorum. Tekrar başarılar diliyoruz milli takıma. Ee, bakalım maç ne olacak. Skor tahmini, evet, maçla alakalı da bir skor tahmini vereyim. Ee, normalde gol yemeyi hep severiz ama e, Norveç'ten gol yemedik. Hollanda'dan iki tane e, uyuyup gol yedik. Letonya'dan gol yemeyeceğimizi düşünüyorum e, ve dört sıfır diyorum.